Bir taş attım damına, düştüm mula damına. Emine de karı vermezse, hıyar da soksun amına. Ah karabiberim, biberim, esmer güzelim. Meşeden kestim çamı, acamıyım acamı. Umman garı örgetsin, nasıl da sikerler. Ah, ah karabiberim, biberim, esmer güzelim. Ben seni
Bravo Haluk.
Mafile binerken, Suse'de yolda gezerken, Emine de garıyı görmüşler, pazarda amını satarken. Ah karabiberim, biberim, esmer güzelim. Tepe başı gedik mi, kız sene bir şey dedik mi? Bir gecelik sikmekle gülmemelerini yedik mi? Ah karabiberim, biberim, esmer güzelim. Ben seni severim.